Merhabalar. Bu videoda Donati Plus'la temel donatısı nasıl çizildiğini anlatacağım. Temel donatı butonumuza tıklıyoruz ve karşımıza temel veya mantar döşeme donatı bilgilerini girdiğimiz kart geliyor. Burada üst tarafta pas payımızı, e, plak kalınlığımızı ve alt veya üstün bindirme boylarını farklı şekilde girebildiğimiz, alt veya üstün donatı bilgilerini farklı şekilde girebildiğimiz kısımlar var. Burada e, bindirme boyunun yanında fi, C ve artı eksi işaretleri var. Bunların anlamı yazdığımız değerin başına eksi koyarsak direkt yüz elli olarak bindiriyor. Bunun başına C harfi koyup yanına yirmi beş yazarsak C yirmi beş betona göre fi değerini hesaplayıp yazıyor. Veya direkt yazarsak da burada mesela yetmiş beş fi olarak bindiriyor. Bunu kendimiz istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Üst donatımızın çapını ve aralığını, alt donatımızın çapını ve aralığını girdiğimiz kısım bulunuyor. Burada yanındaki tikleri kaldırırsak sadece altı veya sadece üstü de çizdirebiliriz. Bu altta A S'ye göre çap hesaplama kısmında da buraya yazdığımız plak kalınlığı ve aralığı yazmamıza göre burada bize gerekli olan atmamız gereken donatıyı gösteriyor. Buna göre de bu kalınlıktaki temele kaçlık donatı atabileceğimizi buradan görebiliriz. Yazı yüksekliğimizi, e, maksimum demir boyumuzu girdiğimiz kısımlar var. Gönye tipimizi iki farklı şekilde de çizdirebiliyoruz. Altı veya üstü gönyelemeden de çizdirebiliriz. Örnek olarak arkada açmış olduğum temel üstünden bir iki tane donatı çizerek göstereyim. Çizim butonuna tıkladığımızda iki nokta belirlememizi istiyor. Çizmek istediği birinci ve ikinci noktasını belirttiğimizde bu aralığa şaşırtmalı olarak girdiğimiz maksimum donatı boyuna göre donatıları bölerek bize altlı üstlü donatı atıyor. Burada göstermiş olduğum gibi gönye tipini farklı bir şekilde seçerek şekilde de gönye şekli verip alt üst donatımızı çizdirebiliriz. Çift sıra şaşırtma dediğimiz zaman bunu genelde tek donatıda kullanıyorum. Alt donatı mesela seçip çift sıra şaşırtmayı seçtiğimizde bize sadece alt donatıyı çift sıra olarak şaşırtıyor. Alt ve üstü ayrı paftalarda çiziyorsak burada alt üstü ayrı paftayı seçerek alt donatıyı burada, üst donatıyı da diğer paftada çizmesini sağlayabiliriz. Buna da bir örnek yapalım. Bu paftamızı örnek olarak yan tarafı kopyalayalım ve alt üst ayrı butonumuzu işaretleyip referans noktaları belirleyelim. İki paftada aynı noktayı belirtiyoruz ve çizime geçiyoruz. Buradan seçtiğimizde çift sıra mesela alt şaşırtmayı buraya, çift sıra üst şaşırtmayı da bu tarafa çiziyor. Bunu çift sıra şaşırtmayı kapatarak da ayarlayabiliriz. Altı buraya, üstü buraya şeklinde çizimimizi yapabiliriz. Ve burada tekrardan göstermek istediğim üst donatıyı gönyele seçeneğini kapatırsak da bize üst donatı gönyesiz ama alt donatı gönyeli şekilde çiziyor. Veya alt donatıyı gönyele tikini kapatırsak da bize alt donatısı gönyesiz ama üst donatısı gönyeli şekilde çiziyor.
Donatıları çizdikten sonra donatı adetlerini vermek için oklu donatı adeti butonuna tıklıyorum. Buradan donatıyı vermek istediğimiz aralığı belirtip oku çizmesini istediğimiz yeri seçiyoruz ve bize okumuzu ve okun kesiştiği donatıları daire içine alıyor. Daha sonra donatılarımızı seçip mouse'da sağ klik yaptığımızda donatı adetlerimizi veriyor. Burada donatımızın atılacağı bölümü birinci ve ikinci noktasını belirtip okumuzu çizdiği yeri gösteriyoruz. Aynı yerden devam etmesini istiyorsak bu okun üstünde bir yere tıklayıp da devam ettirebiliriz. Ve hatta donatının çizileceği yeri belirtip altta çıkan devam et butonuna tıklayıp da aynı okun devamını çizdirebiliriz. Ve daha sonra donatılarımızı seçip donatı adetlerimizi başına yazdırıyoruz. Temel donatı veya mantar döşemelerde kullandığımız donatı nasıl yapıldığını anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları da bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz.